Abi benim restoran burası. İngilizce giriyorsun buradan. Menülere geliyorsun. Şimdi buradan seçiyorum. Ha, daha önce bunu görmemiştim. İyi ya, bunu yiyelim. <coughs> Large pirinç söyleyelim. Ay bir dakika. Şunu bir
All orders will be deleted.
tekrar bir girelim. Bak. Coffee'si de var. Her şeyi large söyleyelim. Large adamı large.
Thank you for your order.
Bu kadar. Bitti gitti. 30 saniyeye geliyor. Menü böyle abi. Dolu dolu. Bu aşağı yukarı 120 lira falan. Abi selamlar. Şimdi Hiroşima'dan ben ufak ufak ayrılmaya başlıyorum. Daha doğrusu merkezden başka tarafa doğru geçiyorum Hiroşima'nın. Şehir merkezinde gezilecek yerleri göstereyim size. Bir Hijama. Şu aşağı taraf çapraz tarafında şey kalıyor. Hijamaya park alanı var. 200-300 yen istiyor. Oraya gitmeyeceğim. Şuradan dümdüz yardırıyorsunuz. Orada da Sukuyen diye bir alan var. Orası da 200-300 yen istiyor ve orası da bir park. Gerek yok bence. Ben nereye gidiyorum? Buradan az daha gidince kale var. Bir kaleye gitmezsek olmaz. Hiroşima Castle, yani Hiroşima'nın kalesi. Ha, tek şeyini gördüm, çatısını gördüm. Gene aynı şeydeki gibi Osaka kalesine benziyor. Bir tık daha küçük. Öyle bir çocuğu yok. İçine muhtemelen girmeyeceğim çünkü para istiyorlar. Gene bakarım, belki bedavaya denk gelirse girerim. Diğer türlü girmeyi düşünmüyorum. <clears throat> Yollar bu şekilde. Yani şeyden sonra, Tokyo, Osaka'dan sonra çok fazla yeşillik.
Hani yeşilliğin ardı arkası kesilmiyor. Az önce yolda çocuğun bir tanesi bayılmış. Ya muhtemelen içmiştir. Akşam burada da hep. Ya içmeyi bilmiyor gerçekten Japonlar ya. İçmiş biraz. Akşam herhalde tık diye kalmış orada. Polisler dürtüyordu. Çektim oraya. İnşallah doğru düzgün çekebilmişimdir. Burada birisi var. Yani keşke iki kelime İngilizce yazsalardı da anlamaya çalışsaydım. Zaten omzuna sıçmışlar. Böyle kulağının oraya kafasına falan da sıçmışlar. Pek bakmıyorlar herhalde. Burası çayır çimen. Burası da şöyle gidelim. Japon dedeler konuşuyor orada. Genelde bütün kalelerde olduğu gibi burası da şey böyle. Yani sulak. Fethetmesi zor olsun diye. Bu şekilde. Hoşdur. Giriş bu taraftan. Hadi gidelim, girelim. Gezelim. Ne yapalım? Burada bir tane dikili taşımız var. Bir de ne olduğunu bilmediğim fenerler var. En son böyle asılı fenerler görmüştüm. Gördüğümüzde şey vardı ya. Sake markaları yazıyordu ya. Japonya'daki bütün sake markaları. Görünce aklıma artık o geliyor yani. Aa, sake markaları falan. Ama kesin değiller yani. Vay. Korna çalan hızlı giden bir taksici. Abi şöyle göstereyim size. Buralar normal yıkık yapılar. Şurada ucundan bu dikili taş. Geç bunu. Şurada bu ucundan kaleyi gördünüz mü? Okey. İşte orası kale. Şurada yatan bir tane dayı var. Geç onu. Sonra gözüm şuraya kaydı benim. Pazar kurmuşlar. Yıkık.
Pazar varsa giderim. Oralarda bir şeyler var. Bir onlara bakayım. Kale kaçmıyor. Bunlar kapatıyor. Belli olmuyor bunun saatleri. Bizim gibi esnaflar gibi saat. Gece 2'ye 3'e kadar açık tutmuyorlar. Ya pek bir numarası yok ya. 3-5 tane. Dandik yemekler var. Ahtapot kolu falan filan. Bir de para verdiğin tapınaklardan var. Çap çap elini şey yapıyorsun ya. O yani. Başka bir cacık yok. Ne çekmedim bile. Kaleye doğru gidiyorum şimdi. Kale de karşımda. Tam tabii ağaçlardan gene gözüküyor. Abi burası da Hiroşima Kalesi. Giriş 370. Öğrenci 180. Sabah 9'da açılıyor. Akşam 6'ya kadar. En geç giriş de saat 5.30. Bilgi bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yani artık ilgimi kaybettim şeylere. Kaleye çıkayım. Oraya kadar merdivenle çıkamam. Hava sıcak. Sıcak havayı ben sevmiyorum. Onun için kale bu kadardı. Çıkacaksın. Yukarıdan şey göreceksin. Etrafındaki suları. Ve bu yeşilliği göreceksin işte. Şöyle çay içme. Onun haricinde bir cacık yok yani. Ondan mütevellit. Şimdi hedef şaştı. Başka taraflara doğru gidiyorum. Burası da kalenin girişi. Biraz şekilli. Çıkarken fotoğraf çektim de hiç video çekmek aklıma gelmedi. Öyle yani. Pek bir cacık yok aslında. Kale mi kale. Etrafı suyla kaplı. Yüksek büyük taşlar olan kale. Bitti. Bütün Japonya kalelerin şeyi, özeti. Aşağı yukarı hepsi böyle. Abi selamlar. Ben hostele geldim. Ha, manzara iyiymiş şuralardan. Evet, neyse, hostele geldim. Hostel bu şekilde 2, 4, 6, 8 kişilik. Yani çok geniş. Burada oturmaya alanım var. Sadece bu 8 kişi için. Burada Şeyler var. Askılıklar var. Burada oyun oynamak için alanım var. İstersen Jenga oyna, istersen kartlardan oyna. Ha bu normal iskambil mi acaba? Ne olur gel. Heh, aynen iskambilmiş. Sonra menüleri var. Yani menü okey de yemesi içmesi falan filan. Bir dakika, bunlar burada yapılacak ha. Fındık fıstık yeme içme falan ucuz da uygun da. Yani şöyle göstereyim. İçkisi de var, şeyi de var. Bu Vete. Bu ne lan? Yani çok şeyler var. Güzel bir hostel tuttum ben yanlışlıkla. Nice. Sevdim. Ya burada gidilecek yerleri gösteriyor. Muhtemelen işte arabayla 30 dakika, şeyle otobüsle bir saat. Ha şuraya gideceğim yarın. Yarın buraya gideceğim. Çok güzel, çok güzel. Zaten buraları gezdik. Tavşanı ne yapalım? Okey. Ben buraya bir yerleştim. Yerleşeyim iyice. Ya şeyi sevmedim ya abi. Çarşafımızı falan kendimiz seriyoruz. Yorgan kılıfını kendin geçiriyorsun. Yastık kılıfını kendin geçiriyorsun. Bilmiyorum, Hiroşima'da böyle. Öteki kaldığım hostelde de yaptırmışlardı bana. Değişik. Olsun. İdare edeceğizdir. Bu kadar. Görüşmek üzere. Abi selamlar. Burası kaldığım hostelin çatısı. Az önce canlı yayındaydım. Kapattım. Şurada gün batımı vardı. Beraber batırdık günü. Etrafı izliyorum, takılıyorum. Yarın gideceğim ada şu. Şuradaki ada. Ya ben oradaki ada diyorum ama inşallah oradaki adadır ya. Tam emin değilim. Şu trenlere bineceğim tekrar. Tren değil de. Şu gelen var ya. Tramvay gibi bir şey, ufacık. Bir 3-4 durak gideceğim. Muhtemelen dediğim yerlerde falan geçmiş olurum.
Ah. Yani bugünlük bu kadar. Belki akşam çıkarım. Yani az önce çıktım, gezdim, dolaştım, markete falan gittim. Pek bir şey yoktu etrafta. Bir de burada pek fazla turist yok. Yani beni görünce böyle bakıyorlar. Şöyle yanımdan geçerken bakıyorlar. Normalde kafayla kimse bakmıyordu bana. Tokyo'da, Osaka dahil. En fazla gözüyle şöyle bakıp geçiyorlardı. Burada direkt kafasını çevire çevire bakıyor insanlar. Biraz garip kaçıyor onlara turistler. Galiba. Emin değilim. Şuradan bir tane polis arabası geçiyor. <sighs> Öyle. Bugünlük bu kadar. Yarın adaya gider, adada açarım. Ada çok güzel. Yani inşallah fotoğraftaki gibidir. Mükemmel olacak. Göreceğiz. Hadi bay bay.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.